Hızlı Çözümler kanalına herkese merhaba. Bugün sizlere Karcher'in V D üç serisi elektrikli süpürgeyi kutu açılımını yapacağız. Bunda hem süpürme özelliği var hem de üfleme özelliği var. Birlikte deneyebiliriz. Şöyle göstereyim, modelini de göstereyim. Şurada görüyorsunuz V D üç V on yedi dört yirmi serisi bu. Hemen kutuyu açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Ürün nasıl, boyutu nasıl? Size göstermeye çalışayım. Şöyle şurada filtre ve torbaları görünüyor. Bu hem toz torbalı hem sulu olarak kullanabiliyorsunuz. İçinden de iki tane torba çıkıyor. Bir tanesi bu. Şu hortumu. Hortumu yaklaşık bir buçuk iki metre boyunda. Özelliklerine yine bakarsınız. Çıkaralım. Bu dış gövdesi plastik olan serisi. Bunun bir de aynı modelin krom var. Alırken dikkat edin hangisini istiyorsanız. Bu diğerine göre, e, biraz daha ucuz. yüz yüz elli T L civarı ucuz. Bir de bunun ayakları. Ayakları da içinde galiba. Şöyle kutunun içinde göstereyim size. Kablosu. İki tane de uzatma borusu çıktı. Bir de evrakları var, kağıtları, kullanım kılavuzu. Şuradan açalım. Şu filtresi görüyorsunuz. Şöyle indirelim. İçinden çıkanları size göstereyim. Şöyle bir plastik arkası olan kafa çıktı. Şu kenarları tekerlekli. Şurada da fırça var. Şu dirsek. Şu da detaylı süpürmek için küçük uç. Sonra şuradan hava giriş yeri var. Dört tane ayak çıktı. Şimdi ayakları da birlikte takalım. Şöyle yan yatırdık. Poşeti açıyorum. Şuradan şunu taktım. Şöyle plastik tarafından şöyle ittiriyoruz. Hafifçe ittirmeniz yeterli.
Şöyle iki tanesini taktım. Videoyu durdurup devamında takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi dört tane ayağını taktım. Dördü de tekerlekli ve tam dönebiliyor. üç yüz altmış derece. Şöyle kaldıralım. Şimdi yerine takıyorum. Şu şekilde öne geliyor. Yandaki mandalları kolayca takabiliyorsunuz. Şimdi bunun içinden bir tane filtre çıktı, bilginiz olsun. Şey, e, torba. Krom'dan iki tane çıktı diye hatırlıyorum. Bir tane de kromunu almıştık bunun aynı serisinin. Şimdi diğerlerini de takalım. Şu şöyle gelecek şekilde bir daha göstereyim. Şöyle hafif bastırarak takıyoruz. Direkt geçti. Şöyle ucunu da takalım. Önce dirseği takacağım. Şu yan mandalları şu delikleri geçecek şekilde ayarlamanız gerekiyor. Çıt sesini duydunuz. Geçti. Sonra uzatma kollarını takacağım. Şu şekilde birinciyi taktım. İkinciyi de takalım. Şöyle iki tane uzatması var. Biraz basit kaçıyor. Bilginiz olsun. Çok dandik gibi duruyor. Çok iyi bir performans beklemiyorum şu an. Şu saplardan. Uyduruk bir şey gibi saplar. Şimdi şu fırçası da çok küçük. Şöyle göstereyim size. Bayağı küçük. Umarım güzel çeker. Şimdi bir takalım, görelim. Bir saniye. Evet, şu an taktık. Enerjiyi veriyorum. Sadece sıfır ve bir konum var. Şuradan hava çıkışı var. Şuradan süpürüyor. Şimdi denemek için yere kağıt parçalar attım. Bakalım bir süpürelim.
Hepsini süpürdü. Şimdi durdurdum. Sesi duyabiliyorsunuz. Bayağı sesli çalışıyor. Çünkü arkada şurada şey var. İsterseniz buradan hava üfletebiliyorsunuz. O yüzden sesi çok çıkıyor. İçine süpürdüğü kağıtlar burada. Şimdi bir de şeye bakalım. Şuradan bir kağıt alalım. Üflemesine bakalım. Üflemesi nasıl? Şöyle bir tane kağıt aldım, dışarıya koydum. Şimdi bunu çıkardım. Şu arkadaki üfleme yerine taktım. Şimdi bakalım üflemesi nasıl? Şu ucunu da çıkardım. Şimdi çalıştırıyorum. Üflemeyi gördünüz. Kağıdı üfledi götürdü.